Sıradan bir NASA bilgilendirme toplantısı olması beklenirdi aslında. Hiçbir kuyruklu yıldızın haddine düşmeyecek kadar uzağa yolculuk etmiş bir cisim hakkında dünyayı aydınlatmayı amaçlayan tertemiz, kusursuz bir canlı yayın. Ancak on dokuz Kasım'da ilk dakikadan itibaren ters giden bir şeyler vardı. Özenle seçilmiş kelimelerin ve kasten takınılan o sakin, güvence veren tonun arkasında havada asılı kalan bir şeyler. Bu cümlelerin arasındaki boşluklarda hissediliyordu. Sanki konuşmacılar fark etmememiz gereken bir baskıya karşı kendilerini tutuyormuş gibiydi. Evet, görevlerden, aletlerden, kalibrasyondan, usule uygun gecikmelerden bahsettiler. Ama akılda kalan bize anlattıkları değil, anlatmadıklarıydı. Çünkü üç I Atlas gibi bir ziyaretçi, güneş sisteminin ötesinden süzülüp, güneşimizden bile daha yaşlı olarak hiçbir şeye benzemeyen bir kimyasal parmak izi taşıyarak geldiğinde, bulanık görüntülerden oluşan bir slide gösterisi ve her şeyin yolunda olduğuna dair tekrarlanan bir ısrar beklemezsiniz. Netlik beklersiniz, detay beklersiniz. Bunun yerine bize bilimsel terimlere sarılmış bir tereddüt, fazla hızlı gelen sorumluluk reddi beyanları ve garip bir şekilde prova edilmiş gibi duran güvenceler verildi. Canlı yayın sona erdiğinde ardından gelen sessizlik olayın kendisinden daha ağır bastı. Tıpkı kamera dışında fark edilmeyi bekleyen bir ağırlık gibi. NASA ne gördü de yayına asla yansımadı? Neden yirmi uzay aracı bir şekilde gösterime hazır olmayan veriler topladı? Peki en sıra dışı ayrıntılar, antik kökenler, garip kimyasal oranlar, açıklanamayan kuvvetler neden sadece anlık parlamalar halinde görünüp güvenli, tanıdık kelimelerin altına gömüldü? Bugün boşluklara, duraklamalara, NASA'nın canlı yayına koymadığı hikaye parçalarına dalıyoruz. Olayın en başından itibaren NASA'nın tonu garip bir şekilde tedbirliydi. Sanki ince buzda yürüyen, her adımını atmadan önce ölçen biri gibiydi. Yeni veri açıklamak yerine söylentileri yalanlayarak başladılar. Aynı rahatlatıcı cümleyi tekrar tekrar yineleyerek üç I Atlas sadece bir kuyruklu yıldız. Ama bu ısrarın kendisi bile sıra dışıydı. Sanki gerçek sohbet başlamadan önce kaldırılmış bir kalkan gibi. İşin içinde olan tüm aletleri sıraladılar. Hubble, Webb, Lucy, Psyche, Maven, M R O, neredeyse yirmi uzay aracı, birden fazla dalga boyunda. Her biri sözde bu yıldızlar arası ziyaretçiyi gözlemliyordu. Ancak göstermeyi seçtikleri görüntüler silik, uzaktandı ve neredeyse hiçbir şey açığa çıkarmayacak kadar sıkıca kırpılmıştı. Ve bu eksik görselleri gerekçelerle desteklediler. Uzun, dolambaçlı gerekçeler. Aletler konum dışı, kalibrasyonlar eksik, açılar ideal değil, veriler hala işleniyor. Makul gelmesi amaçlanan ama tuhaf bir şekilde tekrarlayan nazik bir gerekçelendirme duvarı. Bu, bilimsel bir güncellemeden çok, özenle yazılmış, özenle sunulmuş ve halkın görmeye ayarlandığı tek şeyden, üç I Atlas'ın gerçekte neye benzediğinin ham gerçeğinden özenle kaçınan bir senaryo gibi hissettirdi.
Bunun yerine temel ayrıntıların etrafında nazik bir dolaşma elde ettik. Gerçek hikayenin çerçevenin hemen dışında bir yerde yaşadığına dair kalıcı bir his bırakarak. Neredeyse yirmi uzay aracı tek bir cismi gözlemlediğinde bir görüntü seli, yüksek çözünürlüklü komalar, spektrograflar, çok açılı karşılaştırmalar beklersiniz. Bunun yerine NASA her bir aleti bir kontrol listesindeki maddeler gibi saydı. İddiaları destekleyecek neredeyse hiçbir görsel sunmadan. Hubble silik bir koma gördü. Webb moleküler imzalar tespit etti. Maven hidrojeni izledi. Lucy, Psyche ve EMRO uzaktan kısa süreli görüntüler yakaladı. Ancak canlı yayının sunduğu tek şey, hiçbir yenilik açığa çıkarmayan birkaç loş kare ve uzaktaki çizgilerden ibaretti. Ve kayıp görüntülere yapılan her atıf ihtiyatla sarılmıştı. Sanki halkı ifşaata değil, hayal kırıklığına hazırlıyormuş gibi. Aletler sınırlarına kadar zorlanmış, gözlemler ideal değil, veriler tam olarak indirilmemiş. Bu, kısıtlamalardan değil, seçici bir kısıtlamadan örülmüş bir açıklamaya benzemeye başladı. Çünkü en büyük gizem cismin kendisi değildi. NASA'nın sahip olduğunu iddia ettiği o veri dağının etrafındaki sessizlikti. O kadar tutarlı bir sessizlikti ki kasıtlı hissettirmeye başladı. Kısa bir an için, sadece gelip geçici bir an için NASA, ilgi odağı olması gereken kimyasal anormallikleri kabul etti. Beklenenden çok daha yüksek karbondioksit seviyeleri, demire kıyasla orantısız derecede artmış nikel, yerel kuyruklu yıldızlarda neredeyse hiç görülmeyen toz polarizasyonu. Bu ayrıntıların her biri derin, antik ve muhtemelen egzotik bir köken hikayesine işaret ediyor. Yıldızlar arası cisimler hakkında bildiğimizi sandığımız şeyleri yeniden tanımlayabilecek türden bir keşif. Ancak bu anormallikleri incelemek yerine NASA, karanlıkta tehlikeli bir adımı atlayan biri gibi üzerlerinden geçiştirdi. Grafik yok, görsel yok, takip yok, sadece tanıdık, güvenli dile sessiz bir dönüş. Kuyruklu yıldızlar böyle davranır. Kuyruklu yıldızlar böyle toz salar. Bu tezat rahatsız ediciydi. Neredeyse hiçbir kuyruklu yıldızın paylaşmadığı özellikler tanımlıyorlardı ama bunun diğer tüm kuyruklu yıldızlar gibi davrandığında ısrar ediyorlardı. Ve her söylenmemiş çıkarımla birlikte sessizlik daha da sağır edici hale geldi. Tüm bilgilendirme toplantısının en ağızları açık bırakan ayrıntılarından biri yumuşak bir sesle, hızla ve neredeyse özür diler gibi söylendi. Three Atlas, Güneşin kendisinden bile daha yaşlı bir yıldız sisteminden geliyor olabilir. Sadece bu bile bir soru seli, çıkarımlar ve analiz fırtınası başlatmalıydı. Güneş sisteminden daha yaşlı bir yerde şekillenmiş bir ziyaretçi, kimyasında, yapısında ve yörüngesinde gömülü hikayeler taşır.
Ulaşamayacağımız kozmik tarihe dair ipuçları sunabilecek hikayeler. Yine de NASA bu fikrin üzerinde durmadı. Bunu kabul ettiler, bir saniyenin onda biri kadar durakladılar ve sonra üzerinde fazla durmanın, geçmeye henüz hazır olmadıkları bir kapıyı açma riski taşıyacağı endişesiyle konuyu değiştirdiler. O kadar uçucu bir andı ki birçok izleyici bunu tamamen kaçırdı. Tedbirli ifadelerin katmanları ve normale hızlı geçişler altında gömülerek. Ancak cismin ana sistemi Güneş'ten daha eski ise sırları da öyledir. Ve bunu görmezden gelmek herhangi bir veri boşluğundan daha gürültülü bir sessizliktir. Başka bir ayrıntı NASA'nın parmaklarının arasından hızla kayıp gitti. Üç Atlas üzerinde etkili olan, pek de belli etmeyen yerçekimi dışı kuvvetler, bir kuyruklu yıldız, gaz çıkışı nedeniyle bu tür kuvvetlere maruz kalabilir. Ama her kuyruklu yıldız farklı davranır ve bu farklılıklar yapısını, dönüşünü, bileşimini ve termal dinamiklerini bizzat kendileri ortaya koyar. Ancak NASA'nın sunduğu üç I Atlas üzerindeki kuvvetler sanki o kadar sıradanmış, dikkat çekmeyi bile hak etmezmiş gibi yumuşak, adeta geçiştirici bir açıklamaydı. Oysa canlı yayının kendi tonu bu kendinden emin tavrı ele veriyordu. Çünkü eğer veriler tipik olsaydı neden gösterilmekten kaçınılırdı? Kuvvetlerden, onları bağlamına oturtmadan neden bahsedilirdi? Kalibrasyon ihtiyaçlarından, sanki çok yakından bakmak istenmeyen sonuçları tetikleyebilirmiş gibi neden bahsedilirdi? Başka bir yıldız sisteminden gelen bir cisim tam olarak modelleyemediğimiz kuvvetlerin etkisi altında hareket ediyorsa, bu rutin bir durum değildir. Bu bir ifşaattır. Ama NASA'nın bu konudaki tavrı birinin spot ışığını, altında ne olduğunu kimse göremeden kısmak gibiydi. NASA, yaklaşık yirmi görevin üçü Atlas'ın görsel, spektral ve termal verilerini yakaladığını açıkça belirtmişti. Ancak canlı yayın mümkün olan en az şey gösteren birkaç kareyi seçti. Şurada iki bulanık fotoğraf, burada soluk bir pus, sanki amaç aydınlatmak değil de durumu zapt etmekti. Bazı uzay araçlarının parlamayla, elverişsiz açılarla, doygunluk sorunlarıyla, kalibrasyon problemleriyle karşılaştığını iddia ettiler. Ancak tüm bu mazeretler üst üste yığılınca tuhaf bir örüntü oluşturmaya başladı. Bilimsel bir ihtiyatlılıktan ziyade halk ile gerçek arasında nazikçe çekilmiş bir perde gibi hissettiren bir örüntü. Eğer görüntüler sıradan olsaydı onları gösterirlerdi. Eğer kafa karıştırıcı olsaydı açıklarlardı. Sessizliğin anlamlı olduğu tek senaryo, görsellerin henüz paylaşmaya hazır olmadıkları bir hikaye anlattığı senaryodur. Ve bu denli güçlü bir hikaye sıkıcı olduğu için saklanmaz, kafa karıştırıcı olduğu için, düzen bozucu olduğu için saklanır. Briefing son anlarına yaklaşırken örüntü bariz hale geldi. Şekil hakkındaki sorular yumuşatıldı. İç yapı hakkındaki sorular belirsizliğe karıştı.
Olağan dışı toz davranışıyla ilgili sorular başka yöne saptırıldı. Veri boşluklarıyla ilgili sorular, gelecekteki analizlere dair belirsiz vaatlerle dolduruldu. Her ne zaman bir soru bilinmeze çok yaklaşsa, cevaplar ihtiyatlılığa büründü. Sanki bu garipliği çok açıkça kabul etmek, korumaya çalıştıkları anlatıyı parçalayabilirdi. Bilmek için çok erken. Halen analiz ediliyor. Henüz kalibre edilmedi. Ama cisim uzaklaşıyor. Pencere kapanıyor. Ve bu tereddüt bilimin hızına benzemiyordu. Mesaj yönetiminin hızına benziyordu. Çerçevenin kasıtlı olarak daraltılması, toplu bakışın nazikçe başka yöne çekilmesi, strateji gibi şekillenen bir sessizlik. Canlı yayın nihayet sona erdiğinde geride kalan açıklamalar değildi. Onların etrafındaki boşluklardı. Detayların olması gereken sessiz yerler, görüntülerin belirmesi gereken boşluklar, açıklığın sunulması gereken kaçamak cevaplardı. NASA konuştu. Evet, dedi. Ama sessizlik daha gürültülü konuştu. Çünkü yıldızlar arası uzaydan gelen, güneşten daha yaşlı, kimyasal olarak alışılmadık, davranışsal olarak farklı bir şeyle karşılaştığınızda anlatının kenarlarını yumuşatmaya bu kadar çaba harcanmasını beklemezsiniz. Sessizlik, belirsizliğe, ihtiyatlılığa veya belki de daha derin bir şeye işaret ediyordu. Belki de bütün resmin alıştığımız kategorilere düzgün bir şekilde uymadığı ihtimali. Belki hala analiz ediyorlardır. Belki de bunalmışlardır. Ya da belki de gerçek, henüz dünyanın görmeye hazır olmadığı bir şeydir. Ama nedeni ne olursa olsun bir şey netleşmişti. Üçü Atlas'ın gerçek hikayesi canlı yayında değildi. NASA'nın göstermemeyi tercih ettiği her şeyin yarattığı gölgelerdedir. NASA'nın on dokuz Kasım'daki canlı yayını sessizliğe büründüğünde geride kalan kesinlik değil, adeta bir tür yerçekimsel gerilim oldu. Tam olarak anlatılmamış bir hikayenin belirgin çekimi. Üçü Atlas sistemimize süzüldü. Güneşimizden daha yaşlı bir yerin kimyasal fısıltılarını taşıyarak, ışığı nadiren gördüğümüz şekillerde büken tozları taşıyarak, onlarca yıldır incelediğimiz kalıpları bozan karbondioksit ve nikel oranlarını taşıyarak ve yine de canlı yayın bu anormalliklerin üzerinden öylece kayarak geçmeyi seçti. Sanki onlara çok uzun süre işaret etmek, cevaplamaya hazır olmadıkları soruları davet edebilirmiş gibi. Sakin bir özgüvenle konuştular, evet. Ama bu özgüven adeta bir kalkan gibiydi. Pürüzsüz, kontrollü, dikkatli, keşfin gerçek ağırlığı ulaşılamayacak bir yerde kalırken anlatıyı yerinde tutmak için tasarlanmış. Çünkü yıldızlar arası uzaydan bir cisim geldiğinde ve yirmi uzay aracı onun sinyallerini topladığında loş kareler ve ertelenmiş veriler beklemezsiniz, bir mantra gibi tekrarlanan yumuşak güvenceler beklemezsiniz. Vahyin genellikle başladığı o keskin kenarlardan kaçınan bir briefing beklemezsiniz. Hayranlık, netlik, keşif beklersiniz.
Bunun yerine kasıtlı olduğu hissedilecek kadar ağır bir sessizlik aldık. Ve o sessizlik, o duraksamalar, o atlamalar, sıradan bir kuyruklu yıldız etiketi altına düzgünce sığmayan her şeyin etrafındaki o dikkatli dolambaçlı yollar belki de hepsinden büyük bir ipucuydu. Belki NASA, veriler stabilize olana kadar spekülasyondan kaçınmak istiyordur. Belki yanlış yorumlanmaktan, sansasyon yaratmaktan veya erken sonuçlardan korkuyorlardır. Ya da belki de işlenmemiş görüntülerde, ham spektrograflarda, tuhaf toz özelliklerinde ve beklenmedik kuvvetlerde gördükleri şey, güvendikleri modellerin dışında kalan bir şeydir. Henüz nasıl açıklayacaklarını bilmedikleri bir şey. Önce anlamadan dünyanın önüne koymaya hazır olmadıkları bir şey. Güneşten daha yaşlı bir ziyaretçi sessizce elimizden kayıp gittiğinde ve hikayesinin en net kısımları NASA'nın göstermedikleri olduğunda sessizliğin kendisi keşfin bir parçası haline gelir. Peki bu bizi nereye bırakıyor? Sorularla. Canlı yayının sınırlarını aşan, gerçek, dürüst, cevapsız sorularla. Asla haritalamadığımız kökenler, asla deşifre etmediğimiz kimya, asla modellemediğimiz kuvvetler ve tesadüfi olamayacak kadar tutarlı hissettiren bir kısıtlama örüntüsü hakkında sorular. Ama sorular zayıflık değildir. Onlar birer davettir. Söylenenin ötesine, gösterilenin ardına bakmaya davetler. Yanıtı olmayanların saklandığı karanlık dehlizlere inmek için bir çağrı. Çünkü gerçek işte tam da orada bekler. Ezberden okunmuş, kalıplaşmış duyurularda değil, onların arasındaki sessiz boşluklarda. Ve eğer siz de aynı ağırlığı hissettiyseniz, NASA'nın söyledikleriyle üstü kapalı geçtikleri arasındaki o gerilimi sezdiyseniz, emin olun ki tam da olmanız gereken yerdesiniz. Bizi takipte kalın. Merakınızı diri tutun. Çerçevenin kenarında adeta gözden kaçırılan detaylara karşı uyanık olun. Çünkü bu kanal, resmi hikayenin zayıfladığı, dile getirilmeyenlerin ise yazılı metinlerden daha yüksek sesle konuştuğu anlar için var. Eğer bu keşif sizi dışarıda ne olduğuna dair daha derin düşünmeye sevk ettiyse, cevaplardan çok sessizliği sorgulatıyorsa, o zaman sessizce geçip gitmeyin. Abone olun, çünkü biz NASA'nın ışık tutmadığı kuytu köşelerde saklı kalmış hikayelerin izini sürüyoruz. Videoyu beğenin ki bu mesaj yüzeyin altında yatanları duymak için kulak kesilen diğerlerine de ulaşsın ve aşağıya yorum bırakın.